Henüz hiç kimsenin sunmadığı Pixopat Yorumluyor başlıyor.
Gürkan Bey merhaba.
Merhaba Gülcüm, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sana iyi pazarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de size iyi pazarlar diliyorum.
Çok naziksin. Geçen hafta konuşmuştuk pazarların insan ruhu, hissiyatı, keyfi ve efendime söyleyeyim psikolojisi üzerine etkilerini.
Psikolojisi.
Bu hafta da buradayız yine bir pazar günü, bir pazar sabahı değerli izleyenlerimizle birlikte olmanın verdiği mutluluğu, keyfi yaşıyoruz.
Ne kadar güzel.
Pazar günümüze renk kattınız.
Biz katıyoruz aslında Gürkan Bey, biraz öyle olmuyor mu?
Evet, renk kattık. Gerçekten çok renkliyiz.
Rengarenk.
Tişörtle ben oradan girmek istiyorum aslında pazar günü programımıza.
Buyurun.
Tişört yine böyle bir değişik tişörtle girdim. Yeter artık tişörtüm, yani benim çok fazla tişörtüm yok. Başa dönmek zorunda kalırsam ne olur diye böyle bir stres içerisindeyim.
Gürkan Bey ama tişört sponsorlu bir program değiliz biz, dolayısıyla başa döneceksiniz yani, yapacak bir şey yok.
Değil. Yani yapacak bir şey yok. Ben şimdi çok samimi şekilde söylüyorum. 3-5 program, 10 program sonra tekrar efendime söyleyeyim Weyland Yutani yok Nostromo falan tişörtümü giyersem izleyenlerimiz ne der diye endişe içerisindeyim.
Yani endişe etmeyin çünkü yapacak bir şey yok. Eğer endişe eden, rahatsız olan izleyicimiz varsa size tişört yollasın.
Neden olmasın? <laughs> Başımın üstünde yeri var yani. İzleyiciden de tişört dilenen bir program mı olduk? Bu mudur yani?
Ne yapacaksınız Gürkan Bey?
Olmaz olmaz, gider alırız kardeşim ya. Nedir yani, kaç para bir tişört ya diyeceğim ama eskisi gibi değil.
Şimdi tişört var, tişört var.
Evet. Çok net hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. LC Waikiki'den böyle siyah tişört falan.
Reklam. <laughs> Artı boykot.
İsmini vermek istemediğim bir firmadan <laughs> tişört alırdık eskiden. Ben bol bol siyah tişört giyiyorum biliyorsun.
Evet.
Siyah tişörtlere kaç para veriyorduk? 25 lira, 50 lira falan para veriyorduk yani.
Yani.
Şu anda kim bilir kaç para olmuştur o dümdüz siyah tişörtler.
Gürkan Bey söylemesi
200, 300, 500 gitmiştir herhalde.
ayıp. Dün minik ekler pasta ve rulo pasta söyledik ya.
Oo, diyet falan gitti yani Gül.
Ya öyle bir arada yapıyoruz Gürkan Bey ya. Arkadaşlarla, stüdyodaki arkadaşlarla.
Öyle mi?
Evet.
Ha, tamam, verin bunlara da aç kalmasınlar bak, bunlar da verin yani.
Yok yok veriyorum tabii, vermez miyim?
Besleyelim, ondan sonra laf çıkmasın arkamızdan.
Tabii ki ayıp ediyorsunuz.
Ha?
Orada sipariş verdiğim yerden baktım. 2023 yılında çok benzer bir sipariş vermişim.
Evet.
250 gram ekler 18 liraymış. Bugün 250 lira falan civarı.
Bir daha alabilir miyim?
2023 yılında 18 liraymış 250 gram ekler.
Evet.
Bugün böyle 220-250 civarı falan.
10 katı da geçtik yani.
Geçmişiz evet.
10 katı da geçtik.
Ki 2023'te diyorum dediğim gibi.
<sighs> Dünya kötü ya Gül. Ekonomi kötü. Zor vallahi, çok zor yani.
Değil mi? O zaman şöyle bir bağlama çekeyim Gürkan Bey.
Heh, tam öyle bir köprü yapayım istedim ben de zaten.
Ekonomi kötü. Oyun dünyasını ekonomik anlamda üzecek bir haber geldi bu hafta.
Evet, evet.
Oyuncuları da üzdü tabii yer yer.
Evet.
GTA'nın çıkışı 2026'ya ertelendi.
Ertelendi. 2026'ya ertelendi. Biz nasıl...
Siz söylemiştiniz Gürkan Bey.
Evet, ben dedim bunu.
Daha bir program önce konuştuk.
Ya sevmem. Ben demiştim demeyi hiç sevmem ama bayılırım.
Biliyorum.
Yani Yani ben demiştim demeyi hiç sevmem, demeyi sevmem.
Bir de öyle Kenan Doğulu şarkısı var, biliyor musunuz onu?
Nasıl?
Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
Evet, hatırladım sözleri ama müziği gelmedi aklıma.
Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi.
Demeyi, isimledim gitmeyi,
İnsan sevdiğine yapar mı?
böyle yapar mı? Evet, GTA 6, Rockstar. Sevdiği miyiz biz onların bilmiyorum ama insana yapılmaz bu hakikaten. Oynuyorlar, insanların duygularıyla oynuyorlar diye düşünüyorum. Aslında ekonomiden başka bir ekonomi haberine de geçebilirdik ama en vurucu haber bu zannediyorum. GTA 6'nın ertelenmesinden geçmek mantıklı olur diye düşünüyorum. Senin de ifade ettiğin gibi ben bunu zaten bir yıldır, iki yıldır söylüyorum.
Doğru söylüyorsunuz Gürkan Bey.
2025'te çıkmaz bu oyun, beklemeyin dedim.
Yani 2025'te çıkaracağız dedikleri anda siz dediniz ki ı-ı.
Mümkün değil. Hadi o ilk anda dedik ki ya bunlar öyle söyler, bir sene sonra çıkar falan. Ezberden konuştuk diyelim hadi o zaman. Ama sonrasında
Sonrasında ben mesela şeye bayağı ikna olmuştum. Take-Two'dan sanıyorum açıklama gelmişti. Dediler ki yok abi 2025'te çıkarıyoruz, yok öyle bir şey falan.
imkanı yok dedim. O açıklama geldiğinde de söyledim.
Evet.
Neye dayandırdım ben bu ifadelerimi?
Neye dayandırdınız?
Nasıl gerekçelendirdim?
Nasıl?
Artık oyun dünyasını okurken biraz da ekonomik taraftan bakmak lazım. Biraz hisse senetlerinden, hissedarlardan, şirketlerden falan bahsetmek lazım diye düşünüyorum.
Yalnız şöyle bir durum olmuş. Bu erteleme haberi sonrası Take-Two Interactive'in hisselerinde yaklaşık %8'lik bir düşüş olmuş galiba.
Olur, onu göze almışlardır. Bak ben sana söyleyeyim. İkinci trailer. Önümüzdeki 1-2 ay içerisinde yayınlanacağını tahmin ediyorum. O trailer yayınlansın, %8 kayıp %15-20 yükselişe dönüşür.
Ağustos desek
Olabilir. Bunu hesaplıyorlar, bunu biliyorlar. Zaten 2025'e yetişmeyeceği belliydi bunun. Jason Schreier Blue Sky'dan şey attı, post attı. Dedi. Zaten dedi, hadi yıldır demeyeyim dedi. Yıldır, bir yıldır, iki yıldır demeyeyim ama dedi. Aylardır neredeyse bu oyunun çıkmayacağı içerideki çalışanlar tarafından biliniyordu.
biliniyordum.
Yetişmesinin imkanı yoktu çünkü diyor.
Hı hı.
Peki niye böyle zorladılar? İşte hisse senetleri aman aman düşmesin diye. O oyunun çıkışı geciktikçe, trailer'ın gelmesi geciktikçe zaten o hisse senetlerinin aşağı yönlü efendim eğrisi toplamayacaktı, düzelmeyecekti. Dediler ki biz bu 2025'i de insanları böyle biraz tetikte tutarak geçelim. Ne yapalım? Trailer yayınlayalım. 2025'te gelecek diyelim. Bir ısındık, bir hareketlenme oldu. Sende olmadı mı?
Oldu.
Bir hareketlendin sen, ben fark ettim onu. Saçını falan boyattın, bir şeyler yaptın yani.
Oldu. Aynen. Tutamadım kendimi.
Evet, alev alev oldu yani ortalık.
Yani.
Seni de burada görmek isterdik bugün burada ama.
O da olur ya.
Hı?
O da olur Gürkan Bey.
Öyle planlamıştık ama bugün dedi ki ben yapmayayım. Hafta içi izleyenlerimizle buluşayım. Hafta içine söz aldım. Perşembe günü buradasın.
Tamam.
Bak ona göre.
Tamam Gürkan Bey.
Hı, ona göre. Ondan sonracığıma ne diyordum? Unutturdun bana, lafımı unutturdun.
Kendi kendinize unuttunuz, ben bir şey demedim.
<laughs> Evet, program kendi kendime oluyor zaten ya.
<laughs> 2020 Gürkan Bey karışınca da çok lafa giriyorsun diyorsunuz. Bir karar verin.
Doğru söylüyorsun Gül.
Her halükarda beni eziyorsunuz ya.
Yok, estağfurullah, estağfurullah. Yani diyeceğim o ki hisse senetlerini korumak için, hissedarları memnun etmek için Bu trailer'ı yayınladılar. 2025'te çıkacak muhabbetinde mümkün olan en uzun süre tutturmaya, devam ettirmeye çalıştılar. Buraya kadarmış yani.
Hı hı.
Nihayetinde bundan bir yıl sonra çıkacak.
Peki Gürkan Bey, şu anda 26 Mayıs 2026 tarihi verilmiş durumda.
Evet.
Fakat benim yaşım yetmez ama siz bilirsiniz. Mesela Red Dead Redemption 2 birkaç kere ertelendi.
Evet.
Burada da yine yeni ertelemeler olur mu?
Tahminimi söyleyeyim. Ben 2026 yılı içinde kalacak şekilde bir erteleme daha olabileceğine %49 ihtimal veriyorum.
Yani bahis yapacak olsam böyle mi yaparım diyorsunuz?
Evet. <laughs> Böyle bir vardır.
<laughs> Niye yapıyorum bilmiyorum ama.
Bunun da bir bahsi bir şey vardır belki ama.
Valla sürekli karşıma papalık bahisleri çıkıyor sağda solda.
Evet. Benim mesela var mı adaylığım şeyim falan? Bire kaç veriyorlar yani?
<laughs> Yok, siz yoksunuz listede.
Beni papa olarak görmek ister miydin?
Hayır.
Yani daddy gibi bir nevi. Papa hani daddy yerine de geçiyor ya.
Yok.
I'm your daddy falan gibi hani.
Ya hoş değil bence.
I'm your papa yani. Olmaz mı? Trump'ın adı geçiyor mu? Trump geçen açıkladı çünkü biliyorsun.
Yok, Trump'ın adı da geçmiyor. Of, bu fotoğraf falan koymuş bugün de galiba.
Öyle mi? Papa şeklinde mi koymuş?
Evet, kostümlü falan.
<laughs> Vallahi olur benim oyun.
Kostümlü öyle şeyleri seviyor kendisi zannediyorum o yüzden.
Benim oyun papa olsun Trump ya en azından. Etki olarak <laughs> papa olsun bari.
Bir şey olacaksa diyorsun daha az etkiler.
Ne bileyim neyse evet. <clears throat>
Pardon, yine sen dedim, özür dilerim.
Ya bu evet gelirse %49 diyorum ben efendim, ertelemeli gelir.
Arada kaçıyor. Ertelenir diyorsunuz.
%51 artık bu dakikadan sonra Mayıs Haziran gelir. Belki en fazla bir iki hafta erteleme görür diye düşünüyorum. Sanki öyle bir hissiyat var bende.
Ya tabii bu erteleme haberinden sonra herkes şey diye düşünmeye başladı. İşte birçok oyun GTA'nın çıkış tarihini bekliyordu.
Evet.
Kendi çıkış tarihlerini belirlemek için.
Evet.
Şimdi muhtemelen bir sürü oyun duyurusu gelir dendi.
Evet.
Hatta bazı firmalar öyle güzel tweetler atmışlar.
Hı.
Mesela Devolver daha önceden şey diye tweet atmış. GTA'nın çıktığı gün biz de oyun çıkaracağız inadına falan gibisinden. Şimdi de demişler ki tamamdır, madem 26 Mayıs 2026 biz de o tarihte oyun çıkaracağız demişler.
Abi Devolver'ın hastasıyım.
Devolver efsane ya.
Yani pazarlama, halkla ilişkiler, efendim reklam meklam ne varsa hakikaten bitirmiş bir indie kılıklı bir firma diyelim yani.
<laughs> İndi kılıklı.
<laughs> Vallahi hakikaten hastasıyım Devolver'ın yani.
İndi kılıklı olmayan başka bir firmada Naughty Dog.
Hı.
Onlar da şey diye tweet atmışlar. Heretic çıkaracaklar ya onlar da.
Hı.
26 Mayıs 2026'da çıkmayacak diye.
Heretic dediğin şey intergalaktik miydi?
Intergalactic.
Hı hı. O gün çıkmayacak kesin demişler.
Yok.
Ya abi geçen program konuştuk. Bizi izleyenler bileceklerdir. <laughs> Şey Borderlands'ın açıklanma tarihi bilmem ne zaten bunlar yani bugünden şey yapılan, hesaplanan, kitaplanan şeyler falan değil ki sonuçta.
Tabii de aynı firma sonuçta yani.
Aynı firma sonuçta. Onu oraya çıkarıyorsan bir iki aylık bir boşluk vereceksen Aralık'ta falan gelmesi gerekirdi. Aralık'ta da gelmez bu oyun dedik zaten yani. Şimdi diğer oyunlar da bunu bekliyor. Mesela Arc Raiders muhabbeti döndü. Yayın yaptık hafta içi, izleyin. Gerçekten muhteşem oyun. Şu anda çıkarsalar çıkar yani. Oynanır öyle söyleyeyim.
Böyle bu seviyede çıkan, daha kötü çıkan oyunlar çok gördük yani.
Var. Tabii ki var yani. Bu haliyle oynanır yani oyun. Canlı yayın videosunu izlemeyi unutmayın, hatırlatayım. İşte o ne zaman çıkar? Yazın mı çıkar? İşte sonbahar mı çıkar falan filan.
Yani GTA 6 varken işte onun yanından kıyısından geçmek istemezsin doğal olarak.
Tabii ki.
Ama şimdi GTA 6'nın ertelenmesiyle birlikte ona da böyle bir sonbahar penceresi açıldı gibi geliyor bana. Yazın mı çıkar, sonbahar mı çıkar onu bilmiyorum. Öyle bir içeriden bir bilgimiz falan da yok. Ama hani bir beta'yı patlatıp Haziran ayında bir beta patlatıp üstüne oyunu çıkarmayı da deneyebilirler. Fakat şimdi Eylül, Ekim falan gibi çıkmayı da deneyebilirler. Her oyun için böyle bir oyun alanı diyeyim oluştu, ortaya çıktı.
Bir senelik bir şey açıldı hakikaten zaman dilimi.
Evet. Yani ama Ocak Şubat'tan sonra sağlam oyun görür müyüz önümüzdeki yıl bilmiyorum. Kimse şimdi orayı şey yapmaz.
Evet, Mart Nisan'a girmek istemeyebilirler.
Düşünmezler gibi geliyor bana.
Şimdi Gürkan Bey şey olsa efsane olmaz mı?
Ne?
Rockstar direkt trollük yapsa 26'sı diye açıkladık ama aslında işte Temmuz'un ortasında çıkarsalar oyunu.
Ha. Evet.
<laughs> Millet de böyle dağılsa.
Shadow Drop yapıyor. Abi enteresan ya.
Bütün oyun dünyası batar yemin ediyorum.
Şöyle yapsalar mesela 26 Mayıs diye açıkladık ama biz oyunu 4 parça halinde çıkaracağız. 3 aylık dilimler çerçevesinde bir yıl yok yani, kapalı. <laughs>
<laughs> Ya da şöyle olabilir. Biz 26 Mayıs 2026 yazmışız ama aslında 2025 demek istedik <laughs> falan.
Kusura bakmayın ya. Çok özür diliyoruz.
Oha.
Çıkıyor şu anda oyun falan. Yani bu tip trollemelere çok açık hale geldi. Kardeşim oyununa güveniyorsan GTA 6'nın karşısına da çıkarsın. Öyle olmaz.
Yok yok.
O iş öyle olmaz.
Ya kaç yılda bir çıkıyor oyun Allah aşkına yani.
Olmaz. İlk çıktığı hafta sonu artık 2 milyar mı 3 milyar mı hasılat yapacak, ne yapacak?
Bilmiyorum.
Millet yatıp kalkıp bunu bekliyor. 10 yılın en çok beklenen oyunu.
Aynen. Yani çok bekleniyor. 2026 Mayıs'a kadar da zaman var dedik. Buradan da bir diğer ekonomi haberimize geçeyim isterseniz.
Geçelim.
GTA kaç paradan çıkar Gürkan Bey?
Çok kritik bir soru biliyor musun?
Niye sordum bu soruyu peki?
Biliyorum.
Biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum. Hangi konuyu çünkü haberler içerisinde aldığını az çok tahmin edebiliyorum Gül. Buyur söyle hadi söyle de.
Xbox yani Microsoft ürünlerine küresel bir fiyat artışı uygulayacağını açıkladı.
Evet.
Efendim işte aksesuarlarına, konsollarına zam yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne bunlar yetmezmiş gibi dediler ki biz efendim işte tatil sezonundan itibaren, ki onun tatil sezonundan kasıtları herhalde Kasım Aralık oluyor.
Evet o civar oluyor. Ha.
Oyunlarımızın fiyatlarını da 80 dolar yapacağız dediler.
Belli başlı dediler ama.
Öyle dediler belli başlı.
Yani şöyle belli başlı galiba. Some Holiday Games dediler galiba.
Ama orada kalmaz.
Orada kalır mı kalmaz mı dediğim gibi tartışma konusu.
Yani nasıl bir fiyat artışından bahsediyoruz? Mesela Series S'in 1 TB'lık 350 dolardan 430 dolara çıktı.
Bravo.
Series X'in dijitali 450 dolardan 550 dolara çıktı.
Bravo.
Mesela controller'lar, Elite controller diyelim ki 130-140 dolar civarında satılırken 150'ye çıkmış.
200'e çıktı bir tanesi galiba.
Şey olan, full olan, neyse o full olan, full artı full, o 200'e çıkmış.
Full olan. Full artı full. Hı.
Ondan sonra
Hatta orada bir kritik bir konsol varyasyonu var.
Xbox Series X 2 TB Galaxy Black Special Edition 600 dolardan 730 dolara çıktı.
Edition, evet. Yani PlayStation 5 Pro'dan daha pahalı.
Evet.
PlayStation 5 Pro'da 2 TB alan var.
Bunda da 2 TB.
Onda da 2 TB alan var. Bir nevi kafa kafaya geliyorlar gibi diyebiliriz. Ama PlayStation 5 Pro'nun donanımı daha güçlü sonuçta.
Evet.
Ve şu anda PlayStation 5 Pro Xbox Series X'ten daha ucuz durumda eşleniği olan Xbox Series X.
Şimdilik.
Şimdilik. Esas olay o zaten. Esas problem bu.
Yani bu olaylarda aslında Pandora'nın kutusunu Nintendo açtı diyebiliriz herhalde.
Öyle görünüyor.
En son bu yaptıkları sunumda dediler ki biz arkadaş 80 dolar istiyoruz.
Evet.
Mario için özellikle konuşuldu.
Evet.
Neymiş, açık dünyaymış. Sanki başka açık dünya oyun yok dünya üzerinde. Onlar açtılar kapıyı.
Hı.
Şimdi Xbox'ta girdi. Devamında ne olur?
Abi şimdi şöyle bir durum var. Yani bu işin böyle bir geçmişine bakacak olursak ben bu işin geçmişini de araştırdım göz önünde bulundurarak yani.
Evet. Hep beraber.
Hep beraber konuşalım, tartışalım istiyorum. Sanıyorum bu korona zamanıydı işte 2019-2020 mi neydi? 60 dolardan 70 dolara bir zıplama oldu zaten. Global oyun fiyatlarında, oyunlarda. Hadi dedik ki okey. Çünkü enflasyon bilmem ne vardı. İşte 1980'lerden 90'lardan beridir 60 dolar. Hadi 70 dolar hani oldu, yedik yuttuk bunu. Okey, tamam. Şimdi Nintendo ile birlikte 80 dolara çıkıyor bu oyun fiyatları. Yani 80 dolara çıkması 75 euro, 80 euro gibi işte Avrupa fiyatlarının da olması anlamına gelir. Bu da doğal olarak Türkiye fiyatlarının da etkilenmesi anlamına gelecek. Bunu biliyoruz zaten hepimiz. Ki Ghost of Yotei kaç paradan çıktı?
2000 küsür liradan 2000, hemen ben sizi, siz kafanızı dağıtmadan devam edin.
2800 liradan mı ne çıktı ön siparişe yanlış bilmiyorsam.
Ben hemen sizi bilgilendireceğim Gürkan Bey.
Gene 70'ten falan çıktı yani öyle bir şey oldu. 4 kere 7. Buyurun işte. 28, 2800 lira.
2800 lira, evet Gürkan Bey.
Evet. 70'ten çıktı. Şimdi o 80'den çıktığını düşün. 3000 liraları geçecek abi oyun fiyatları gibi.
Rahat.
Öyle düşün şimdi. Nintendo dedi ki kardeşim biz dedi oyun geliştirme maliyetlerinin artışıdır, odur budur bilme. Hatta öyle bir açıklama yapma gereği bile duymadılar aslında çok net.
Onlar bayağı açık dünya yaptık dediler ya.
Evet ya Mario işte biz Open World, Mario Kart'ı Open World yapacağımız için hak eder kardeşim bu oyun. O yüzden 80 dolar fiyat biçtik falan dediler. Yani böyle bir saçmalık olmaz yani hakikaten anlamsızlık ötesi bir şey.
Öyle
Oyunun türüne göre oyun fiyatını belirleyeceğiz artık yani. Böyle bir anlamsızlık olur mu yani? Yani buradan hareketle hatta herkes dedi ki GTA 6 o zaman 200 dolar olsun, 150 dolar olsun yani olur mu falan gibi.
yani mesela 10 sene 15 sene oynanıyor <laughs> oyun sonuçta.
Evet, Assassin's Creed Shadows dedim ben olsun 2000 dolar bitmiyor oyun falan falan gibisinden.
Şimdi oyunun türüne göre elbette her oyunun geliştirme maliyeti aynı değil. Bunu anlıyorum ama siz sonuçta bir operasyonsunuz. Ekonomik bir operasyonsunuz sonuçta. Hani bu oyunu şu kadar zamanda geliştirirsin, şunu bu kadar zamanda geliştirirsin. Ama sunduğun ürünün ortak bir şeyi olur. Bir fiyatı, bir maliyeti belli bir şey olur yani.
Yani bugüne kadar öyleydi en azından. Hani 3A oyunların belli bir fiyatı olur.
Evet.
2A oyunların belli bir fiyatı olur.
Aynen olur. Şimdi bunun üzerine bir de sağ olsun bizim sarı pipi eklendi.
Ya.
Aynen. İşte yok tariftir, yok bilmem nedir.
Papa.
Papa, yeni papa. <laughs> Ondan sonra o da eklendi abi. Oraya işte vergi, oraya bilmem gümrük vergisi bilmem ne falan derken bunu da baya böyle bir bahane ettiler. Ki yani düşünmeden etmeden yaptığı hareketleri hafif geri de çekildi, çekilmeye çalışıyor bilmem ne. Bazı yerdekileri erteledi. Yok Çin'le masaya oturmaya hazırlanıyorlar falan filan. Ama bunlar abi kaptı mı o şeyi şirketler?
Ama Gürkan Bey biliyorsunuz ki ekonomi stabilite sever. Siz benden daha iyi bilirsiniz.
Doğru söylüyorsun. Volatil piyasa hoşa gitmez.
Şimdi bu gitmez. O yüzden hani bu adam böyle bir hareket yaptı. Yarın öbür gün ne yapacağı belli olmaz diye.
Evet. Biz şimdiden önümüze alalım. Hazırda fırsat varken fiyatları şöyle güzel bir yükseltelim gibi bir yaklaşım sergilenmiş görünüyor. Görüntü bu yönde. Şimdi sen oyunları 80'e çıkaracaksın. Sony kalacak mı orada?
Tabii ki hayır.
Sony kalmayacak. PlayStation 5 Pro'nun fiyatına artış gelebilir. Normal PlayStation 5'in fiyatına artış gelebilir. Elinizi çabuk tutun diyorum. Oyundur. Plus abonelidir. En önemlisi abonelikler.
Kesinlikle. Onlar ne olacak Gürkan Bey?
Buyurun.
Yani Microsoft her şeye zam yapıp Game Pass'a zam yapmayacak mı?
Biz çağırmıyoruz kardeşim. Görünen köy kılavuz istemez söylüyoruz. Ondan sonra bak söyledi demeyi sevmiyorum diyorum. Söylemişti demeyi sevmeyi reddediyorum.
What?
Kayboldum içinde.
Okey, tamamdır Gürkan Bey.
Evet. Yani hakikaten zam gelebilir. Ciddi. Game Pass'a da zam gelebilir. Plus'a da zam gelebilir. Gelir yani. Bunlar bırakmaz abi.
Ya zaten bizde sürekli zam oluyor. Yani globalde de olunca bize bir daha bir zam gelmiş oluyor.
Tabii ki yansıyacak. Elbette yansıyacak. 80 dolar oyun dediğin zaman sen dediğim gibi 3000 liraları geçen oyun fiyatları burada görmeye başlayacağız yeni çıkan oyunlarda. Ki dediğin gibi burada efendim işte kur acık oynasın. Burada işte yerellendirme fiyatlarda yapan firmalar abi işte aslında kurun değeri bilmem kaç deyip yüksek de belirleyebiliyorlar, edebiliyorlar yani.
Aha. Evet.
O yüzden biz zaten şeye kalmışız yani, insafa kalmışız biz.
Peki Gürkan Bey, yani hani oyuncular ne yapabilir bu konuda?
Hiçbir şey.
Almasak bir etkisi olur mu?
Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin abi böyle bir konuda? Böyle bir durumda ne yapabilirsin?
Yani çünkü dün Angry Joe'yu dinliyorduk.
Hı.
Ondan sonra diyor ki mesela hani aramızda öyle bir fark var yani. Ben diyor bundan sonra diyor ayda diyor 3 tane oyun alabileceğim. 3 tane oyun almak zorundayım. Seçip 3 tane seçeceğim aralarından falan gibi bir şey söylüyor.
Hı.
Biz bir tane bile alamıyoruz <laughs> yani.
Doğru söylüyorsun. Yani yapılabilecek, bir oyuncunun yapabileceği en önemli şey şu. Daha doğrusu yapabileceği seçenek başka bir şey kalmadı. İndirim falan kovalayacaksın.
Yani bir oyuna 70-80 dolardan para vermeyeceksin. İşte 30'a 40'a düştüğü zaman falan almaya çalışacaksın. Ki her oyun bu böyle yarı yarıya fiyat indirimi görmüyor.
Hı hı.
Birincisi. İkincisi, ne bileyim bir online oyun oluyor mesela. İşte tam böyle alevli zamanda gireyim ben de deneyimleyeyim desen tam fiyat vermek zorunda kalıyorsun. İşte ortamda aldıktan sonra indirime giriyor bazen. Kaçırmış gibi hissediyorsun kendini falan falan gibi bu tip şeyler falan var.
Hı hı.
Ama indirim kovalayacaksın, yapacak başka bir şey yok. Şu anda öyle gözüküyor. Yani en azından mesela Sony'nin oyunları için indirim kovalamak. Onlar işte ilk günden Plus'a da koymuyor biliyorsun.
Evet.
Yoksa ucuzdan Game Pass kapatmak, Xbox oyunlarını oynayayım diyorsan ki iyi bir iki ay geçirdi Game Pass. İyi oyunlar da verdi yani.
Bayağı.
Geliyor da hala neticede. Başka bir çare ben görmüyorum yani. Kalkıp da şöyle desem olmayacağı malum bir şey. Yani oyuncuların öyle örgütlenebilmesi mümkün mü bilmiyorum. Abi almıyoruz kardeşim. İşte bu ay oyunu almıyoruz ya da bilmem ne.
Mümkün değil bence.
Bu yani GTA 6'yı almıyoruz kardeşim. Kampanya başlatıyorum desem kaç kişi <laughs> takip edecek abi beni yani?
Tabii tabii, evet evet, tamam, hiç alır mıyım?
Evet tamam hiç tabii canım ya falan. Yani böyle bir gerçeklik yok sonuçta. E şimdi GTA 6 100 dolar istiyorum dese çok mu tuhaf gelir?
Bence şu an GTA 6 120 dolar olsa gene milyar satar yani.
Satar. Satar. Yani biraz bana sorarsan gerekçelendirmesi gerekir gene 120 dolar niye ben satıyorum falan diye ama bir şekilde gerekçelendirse, yok online'da işte Season Pass bilmem ne var içinde mi içinde dese, çünkü bu o anlama da geliyor. Sen şimdi oyunlar 80 dolara çıktı, fiyatı 80 dolara yükseldi diyorsan yok Gold Edition, Deluxe Edition, Ultimate Edition muhabbetlerini de çekiyoruz bir süredir biliyorsunuz yani. E şimdi oyunun kendisinden belli başlı şeyleri çekersin. Atıyorum. Ufak tefek de olsa yani. İşte Gold'a, Deluxe'a bilmem neye dağıtırsın. Ultimate Edition'a da gidersin dersin ki efendim Season Pass veriyorum bir aylık, iki aylık falan. Mesela Civilization 7'yi düşün şimdi. Yani yok efendim şu DLC gelmeden bu bilmem ne olmadan toplamaz dediğine en azından oyuncuların aklında öyle yer etmiş bir oyun. E sen DLC'li bilmem neli paketi satıyorsun zaten 100 dolara mı? E gene oyun fiyatları o zaman çıktı 100 dolara gibi oluyor.
Öyle. Ya şimdi mesela GTA Rockstar kalkıp dese ki ben işte 26 Mayıs'ta çıkarıyorum oyunu.
Hı.
Ama 20 Mayıs'ta erken oynamak isteyenler 200 dolarlık şu paketi alsın.
Erken oynamak isteyenler.
Yanında işte bilmem ne kozmetiği veriyorum.
Arkadaşım sen de ama yani kurt düşürüyorsun akla yani 200 dolar 500 dolar nereye gidecek bu işin sonu Gül?
1000 dolar.
1000 dolar altın külçesiyle mesela Rockstar hissesi alın, Rockstar hissesi alana mesela işte oyun veriyorum falan.
Böbrek.
<laughs> Yani olabilir mi? Bilmem yani olabilir.
Bilemiyorum. Burada acaba biz de böyle daha ufak oyunlara kaysak mı bu durumda?
Hep söylüyorum.
Değil mi?
2A oyunlar. Oyun endüstrisinin kurtuluşu. Hep söylüyorum.
Mesela en son burada da iki ayrı programda konuştuk. Clair Obscur Expedition 33 ile ilgili bir haberimiz de var zaten.
Evet. Evet. Aha.
Emmanuel Macron, Fransa Cumhurbaşkanı, Instagram'da yaptığı bir paylaşımda övmüş.
Evet.
Demiş ki Sandfall Interactive'in yaptığı işte Clair Obscur çok güzel bir başarıya imza attı.
Hı hı.
Hatta demiş ki Fransız cesaretinin ve yaratıcılığının parlak bir örneği demiş.
Onu evet ya, onu dedi bana da ben burada açıklayamadım tabii doğal olarak yani.
Değil mi? Siz görüşüyorsunuz telefonla.
Dost sohbetinde olan eski bir dostum. Eman. Eman derim ben ona.
Eman ne ya?
Kısaca yani Emanuel mi diyeyim her konuşmada yani?
Manuel deyin, ne bileyim.
Manuel olmaz.
Emanuel'in kısaltmasının Eman olduğunu bilemedim Gürkan Bey.
Yok.
Tabii öyle diyor olabilirsiniz.
Emi.
Sizin çocukluk arkadaşınız.
Emi diyorum ben. Küçük çocukluk arkadaşlar.
Tabii siz.
Emi diyordum. Emi deme, tuhaf şey karışıyor. Ödül töreniyle karışıyor falan dedi. O demişti yani ben öveceğim bu oyunu falan <laughs> zaten diye.
Galiba siz söylemiştiniz zaten böyle bir oyun çıktı, haberin var mı?
Dedim bak böyle bir şey var. Sen haberin var mı dedim. Koca ülkenin başbakanısın, şeyisin yani. Ülkenin başındaki isimsin, cumhurbaşkanısın dedim.
Cumhurbaşkanısın.
Çocuklara söyleyeyim bir baksınlar, bir baktırayım dedi. Ondan sonra atmış işte, tweetini de atmış.
O günden sonra konuşmadınız galiba. Bana güvenmiyor musun?
Yok ondan sonra ya şimdi başı kalabalık adamın canım, öyle zırt pırt öyle görüşme olur mu yani?
Hani niye çocuklara baktırıyorsun falan. Doğru.
Öyle kolay bir şey değil yani neticede. Ne zaman isterse yani biz burada pazar sohbetleri falan şeklinde programlar da yapmayı düşünüyoruz. Gelsin konuşuruz yani. Ondan sonracığıma. <laughs> Efendim Gül, Bursi, öyle bir Bursi.
Hiç. <clears throat> Şiir şeklinde güldüm. <laughs>
Ya çok başarı elde etti. Gerçekten büyük başarı elde etti. İki abi oyun dedik. Efendim işte eksi gediği, yani şey olarak bakarsan eksi gediği olabilir. Hasan'la da konuşuyorduk ya. Yani ne bileyim koşma hareketi bilmem ne. İşte zıplaması şöyle. Ya kimin umurunda abi? Çatır çutur oynanıyor işte kardeşim. Yürek var. Aşk var. İstek var. Arzu var.
Fransız.
Fransız. <laughs> Sonuçta doğru adımları atmış, doğru yönü seçmiş geliştirme bakımından. Çok doğru bir proje nihayetinde. Bunların gelişmesi lazım ve oyuncuların bunları desteklemesi lazım. Mesela bir örnek vereyim. No Rest for the Wicked. Bu şeyi yapan, Ori'leri falan yapan, Microsoft'la da daha önce çalışmış stüdyonun oyunu. Şimdi bu No Rest for the Wicked'a işte 8 ay 10 ay çalıştılar, yama getirdiler abi. Ve şeyler Private Division'dan da ayrıldılar. Şu anda tek başlarına mücadele ediyorlar. Yani indie bir oyun şu anda sonuçta. Abi işte Yama'da atıyorum dengesizlik problemi var diye Steam'de %30-35'e düşmüş şeyi, tamam mı, puanı. Anlıyorum ama biraz daha tüketici okur yazarlığına ihtiyacımız var oyunlar olarak gibi düşünüyorum. Sen şimdi bu oyunu böyle yerden yere vurursan, misal veriyorum Steam'de. Şimdi indie bir oyun için Steam'de böyle bir puana sahip olmak gerçekten yıkıcı bir şey yani. Neticede oradan görüp de bir 3000, 5000, 10.000 kişi almaktan vazgeçse bu oyunu büyük zarar.
Almaktan vazgeçse.
Yani ben oyuncular olarak özellikle bunlara daha fazla dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum kendi adıma. Clair Obscur'e de bir kez daha tebrikler. PlayStation'a da kod geldi. PlayStation'da baştan başladım ben oyuna. İyi oldu. Game Pass'te dursun istemiyordum. Hani kütüphanemde dursun istiyordum.
Hı hı.
Böyle kod gelince güzel oldu. Teşekkür ediyorum kendilerine buradan, sağ olsunlar. Baştan başladım. Gayet keyifli oyun. Hatta hiç dikkat etmediğim şeylere de dikkat ediyorum şimdi oynarken.
Bilerek oynayınca başka oluyor değil mi?
Enteresan oldu. Evet.
Ama ben çok şikayetçiyim bu durumdan Gürkan Bey.
Aynen öyle. Neden yavrum?
Çünkü benim geldiğim yer <laughs> yavrum.
Samimiyete bak ama. <laughs> Yavrum falan, anam.
Evet, kolay gelsin Gürkan Bey bu arada.
<laughs> Sağ ol Gülcüm.
Keep walking.
Evet.
Şundan dolayı rahatsızım. Hani geldiğim noktada sizinle Konuşamıyorum, bir şeyler paylaşamıyorum.
O ben yetişirim, sen merak etme. Hızlıyımdır ben yani. Ben neye ne zaman baştan başlayacağımı iyi bilirim. Tam zamanında başlarım. Ne geç ne erken. Biliyorsun zamanlamalarım harikadır. Ben sana yetişirim. Hiç merak etme kardeşim.
Tamam Gürkan Bey. Bir 2A oyun haberi daha var. Frostpunk 1886 duyuruldu. Onu geçen hafta konuşmadık.
Ha konuş, evet öyle bir muhabbeti döndü o işin.
Evet. İzleyicilerimizden Cemre Bey uyardı bizi.
Sağ olsun, kendisine buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Her program bir izleyicimizi analım, olur mu?
Olur.
Vallahi öyle bir şey yapalım. Bir liste çıkaralım. Her program bir izleyicimizi analım buradan. Canlı yayınlarda özellikle aktif olan izleyicilerimizi burada bir analım yani. Çiçek falan koyalım buraya mesela.
Anmak deyince çok hoş olmadı evet Gürkan Bey.
Ya şu olmadı evet. Resmini falan şeyini koyalım böyle. Ekranın bir tarafında belki işte şey çıkabilir. Avatarı falan çıkabilir.
Ya uf, Gürkan Bey.
<laughs> Evet canım, seni dinliyorum.
Bir remake'miş aslında bu.
Evet.
İlk Frostpunk'ın Unreal 5'te yapılacak olan bir remake'iymiş.
Evet.
Yani şey diyorlar tabii, sadece hani grafik anlamda bir remake değil bu. Biz işte ekstra mekanikler falan filan da ekleyeceğiz içine diyorlar.
Hı.
Öyle bir haber.
Ya 2A oyun diyorsun.
Tabii.
2A oyunun işte kralları oradan geliyor yani.
Yani.
Şey nereydi? 11 Bits'ti yanılmıyorsam.
11 bits, aha.
Polonya mıydı? Polonya'ydı galiba.
Hatırlayamadım ama The Alters'la da uğraşıyorlar.
Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii tabii. Yani 2A oyunların kralları kardeşim. Hem bir içeriği var, şeyi var. Hem bir derdi var, söyleyeceği bir söz var. Hem yaratıcı mümkün olduğunca. Ondan sonracıma. Orada şöyle bir olay var. Frostpunk 1 ile 2 arasında oyuncular bir ayrılmıştı.
Hı hı.
Yani biri çok seviyordu insanlar. 2'yi yaparken Frostpunk 2'yi farklı bir oyun olarak hayal ettiler. Yani birin kopyası gibi olsun istemediler falan. 2 başka bir oyun oldu. Ölçek olarak olsun, ne diyelim oynanış olarak falan olsun. Şimdi biri güncelleyerek hani biraz belki 2 ile hayal kırıklığına uğramış oyuncuları da memnun etmek istemiş olabilirler. Hem de yeni bir başka proje varsa uzamış falan etmiş. Buradan da belki böyle bir gelir elde etmek istemiş de olabilirler. Ama desteklemek lazım. Sonuna kadar desteklemek lazım 2A oyun yapan stüdyoları. Çünkü sebeplerini söylemek gerekirse ekonomik olarak devamı daha mümkün. İkincisi, yürekten çalışan geliştiricilere daha büyük alanlar açan bir oyun ne diyelim skalasına, ölçeğine sahip. Üçüncüsü, oyuncuları tatmin etmeye daha müsait yapımlar olmaya elverişli bu 2A oyunlar. Sonuçta hem geliştirme sürelerinin uzunluğu bakımından hem oyuncuyla kurabilecekleri birebir iletişim bakımından. Yani iki tarafı da memnun edebilecek, hem oyuncuyu hem geliştiriciyi memnun edebilecek bir oyun ölçeği diyelim 2A'ya.
Hı hı.
O yüzden büyük destek vermekte çok büyük fayda var, yarar var diye bir kez daha altını çiziyorum.
Teşekkür ederim. Çok güzel çizdiniz.
Rica ederim Gülcüm, ben çizerim.
Polonya'ymış bu arada, haklıymışsınız.
Polonya, biliyorum evet.
<laughs> O zaman Gürkan Bey çok teşekkür ediyoruz size. Bu pazar gününüzü bize ayırdınız. Eksik olmayın.
Neden olmasın? Her zaman sizinleyim.
Yani bize şeref verdiniz.
Estağfurullah, ne demek, o şeref bana ait. Sizi de burada görmek isterim artık hafta içi.
Kısmet Gürkan Bey be.
Gel gel, sen de gel.
Bunlar hep kısmet.
Kısmet tabii elbette. Kısmet, nimet, nasip. Nimet ne ya?
Ekmek.
Ekmek. Bu da ekmek işte, ekmek teknesi diyeceğim.
Evet, anlıyorum.
Arkadaşlar Beğenilerinizi lütfen paylaşın. Program iyi gidiyorsa lütfen söyleyin. Yorumlarınızı paylaşın. Like'larınızı verin. Bilelim. Ona göre devam ediyoruz. Değil mi Gülcüm?
Kesinlikle. Bizim ekmeğimiz de like'lar Gürkan Bey.
Öpüyorum seni. Herkesi öpüyorum.
Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi.
Demeyi, insanledim gitmeyi.